Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz oyuncakları size göstereceğim. O zaman ilk önce şu ördekle başlayalım. Bu ördeğin arkadaşlar, bu anne ördek, bu da yavru ördek. <laughs> Hani banyo yaparken bunu da kendinde oynatıyorsun banyoda. Şöyle ses de çıkıyor. Bunu çıkıyor. Ama şimdi çıkaramıyorum çünkü <laughs> tek elimle olduğum için çıkaramıyorum arkadaşlar. Şunu kenara alalım. Sonra burada bir kutu, böyle küçük bir kutu oyuncaklar var. Hadi bunlara da bakalım. Burada minik bir kuş yavrusu var. Sarı renkte. Burada da yeşil renkte bir kuş yavrusu var. Burada da mavi renkte. Bu da pembe renkte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane de ayıcık oyuncağı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu mor renkli olan. Bu da pembe renkli olan arkadaşlar. Burada da bir balığımız var. Şöyle kıpkırmızı. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla <laughs> yüzüyor. Şöyle çok güzel. Ablam da devamlı getiriyor şarkı. Burada da Ozmo'dan çıkma oyuncaklar var. Şöyle bir Ozmo kafa var. Dişinin bir de yok. Bir göstereyim. Burada da bir tane küçük bir oyuncak var. Bilmiyorum ne. Burada bir kurbağa var. Bunun burasına bastıkça eskiden ışık yanıyordu. Şöyle. Burada bir köpek balığı var. Şöyle şurada bir araba var arkadaşlar. Minik. Bu da Ozmo'dan çıktı. Burada da bir yarış arabası var. Burada bir kız var. Bunun hangi yumurtadan çıktığını bilmiyorum ama çok güzel. Burada da kartlar var arkadaşlar. Bir iki tane kart. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar da bu Ozmo'dan çıktı arkadaşlar. Şöyle. Böyle böyle yapıyorsun. İz gösteriyor galiba. Bilmiyorum. Burada da Toy Box'tan çıkan bir kart var. Böyle yaptıkça böyle, böyle yaptıkça böyle oluyor. Burada da aynısı var. Bunları kenara alalım artık. Burada bir maymun var. Sincap galiba, evet. <laughs> Sincap. Burada da bir şey var. Ne hayvan olduğunu bilmiyorum.
Burada bir kırık bir araba var. Bu araba da sayılmıyor. Burada şöyle bir bilmiyorum bu da ne. Böyle bir şey var. Uçuyor. Bu da uçağın kırık bir yanı. Bu da bir kurbağa yüzük. Çocuklar için. Şunu da kenara koyalım. Burada bir Tetris'imiz var. Şöyle bastıkça işliyor gördüğünüz gibi. Bunda oyun işte. Bunu da oynatıyorsunuz. <clears throat> Burada da bir susmak bilmeyecek şimdi bu. Burada da bir kızımız var. Çok güzel arkadaşlar. Yüzü de gördüğünüz gibi. Şöyle. Simli simli. Burada ayakkabıları. Çok güzel bir elbisesi var. Burada da onun güzel bir çantası var arkadaşlar. İçindeki de böyle göstereyim. İçindeki de bunun bir elbisesi. Böyle. Çok tatlı bir kız. Çok beğeniyorum. Neyse kenara koyalım. Uf, şöyle kenara koyalım. Ya Rabbi. Ah! Burada bir maşa var. Şöyle eskiden burasını bastıkça okuyordu. Bakın çok tatlı. Böyle. Burada da arkadaşlar çocuk oyuncakları var. Şöyle gördüğünüz gibi bir kedi var. Burada da bir bebek var. <laughs> Şöyle göstereyim. Burada da bir fil var. Bebekler için bunlar. Kenara koyalım. Burada doktor setimiz var arkadaşlar. Bazı eşyalarını kaybettik bu doktor setinin. Ama bu kalan eşyaları şöyle. Bu var. İğnemiz var. Ve ateş ölçmek için bu var. Evet. Bu doktor setini de gördünüz. Bunu kenara alalım şimdi. Başka oyuncakları da göstereceğim. Kırıldı. Şimdi burada bizim mutfak setimiz var arkadaşlar. Burada bir tavamız var. Çok tatlı. Ben bu tavayı gerçekten çok beğeniyorum. Şöyle yapayım. Bunu kenara yapalım. Burada bir tenceremiz var. Mavi kapaklı. Çok beğeniyorum. Bu da güzel. Burada bardaklar var. Şöyle yapayım. Kenara alayım. Burada sarı bardağımız var. Burada mor, burada kırmızı ve burada da yeşil var. Çok güzel bardaklar.
Burada küçük boy bir tenceremiz var. Çok güzel bir rengi var. Oho, burada kaşıklarımız, çatallarımız var. Bakar mısınız? Mavi çatallar, kırmızı kaşıklar ve bu da bu setin içinden çıktı ama bir tane çıktı arkadaşlar. Öyle fazla değil. Burada bir tane şöyle gitar çalan bir çocuk var. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane kurt var. Arkadaşlar gerçekten bunu çok seviyorum. Çok güzel bir kurt. Bakar mısınız? Yumuşak bir de şöyle. Çok güzel bir kurt. Burada bir emzikli bir bebek var. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Ama emziğinin burası kırıldı. Neyse ama çok güzel. Bakın. Bunu da kenara alalım. Sonra burada bir çok güzel bir kız bebeğimiz var. Bakar mısınız arkadaşlar? Elbisesi de pembe, tulumu yani. Çok güzel. Şurasını basınca da gülüyor. Aa, çok güzel. Gıdıklıyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle de göstereyim. Kenara koyalım. Allah Allah. Hepsi okumaya başladı. Bunu kenara alalım. <clears throat> Burada da bir süzgecimiz var. Susmuyor ya bu bebek. Kafam şişti. Şöyle burada da <laughs> dibinde çorba olan o tenceremiz var. Burada da tencereli bir çorbalı bir yani tavamız var. Tencere demek istedim. Burada bir hacı yatmazımız var. Bakar mısınız? Yatızdırıyorum kalkıyor. Yatızdırıyorum kalkıyor. Hiç durmuyor. Kenara koyayım şunu da. Aa, burada neler var? Bakar mısınız çocuklar? Burada çok fazla toplar var. Bakın ne kadar güzel renkleri var. Turuncu, mavi, şöyle açık mavi. Ah, hepsi çok güzel. Bunları da isterseniz kenara koyalım artık. Ve burada stres oyuncağımız var. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir stres oyuncağı. Çok güzel. Burada bir yanıma çekeyim. Araba var. Sapsarı, bunun rengini o kadar çok seviyorum ki bayılıyorum arkadaşlar buna. Bakar mısınız? Çok güzel bir araba. Aynı bunun aynısından burada beyaz araba var. Şöyle göstereyim size. Çok güzel ama bunun üstünü teyzemin kızı yani yapışkanlarla yapıştırmış. Burada çok tatlı gökkuşağı bir popit var.
<clears throat> Bu şekilde. Neyse, bunu da kenara alalım. Sonra bu arabaları da kenara alalım. Burası çok dağıldı. Burada. Evet. Burada da bir traktör var. Bunun üstü çıkıyor. Girebilir arkadaşlar. Yani hem çıkıyor hem takılabiliyor. Çok güzel böyle. Ben üstü açık olsun istedim. Sonra hepsi geldi üstüme. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Hoşça kalın. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.